Hastalığına yanlış teşhis konulduğu için vefat eden ünlü edebiyatçımız. Tarihler altı Mart bin dokuz yüz yirmiyi gösteriyor ve yer Haydarpaşa Hastanesi. Otopsi masasında bir edebiyatçımızın bedeni yatıyor. Yapılan otopsi sonucunda edebiyatçımıza yanlış teşhis konulduğunu ve yanlış tedavi uygulandığını tespit ediyor otopsi memurları. Evet, bu ünlü edebiyatçımız Ömer Seyfettin. Ömer Seyfettin ki Milli Edebiyat döneminin en ünlü yazarlarından, olay hikayeciliğinin çığırını açmış, ilk temsilcisi olmuş ve kendisinden sonraki edebiyatçılara örnek olmuş bir yazarımız. Aynı zamanda Balkan Savaşları'nda bir asteğmen olarak görev yapmış ve e, düşmanla mücadele etmiş, hatta düşmanın eline esir bile düşmüş. Ömer Seyfettin vefat ettiğinde e, yalnız değildi. Ne yazık ki e, sosyal medyada ve bazı dergilerde Ömer Seyfettin'in vefatıyla ilgili, hatta cenazesiyle ilgili çok şaibe var. Çok farklı ve yanlış bilgiler var. Bunlardan bir tanesi cenazesinin kadavra olarak kullanılması. Hatta birçok edebiyat öğretmeni derslerde Ömer Seyfettin'i anlatırken bu bilgiyi de verir. Halbuki yanlış bilgi. Evet, Ömer Seyfettin'in vücudu otopsi yapılmıştır. Neden? Çünkü şeker hastalığını tespit etmek için. Ve e, ne hazindir ki kendisi şeker hastası olduğundan dolayı doktorların kendisine uyguladığı yanlış tedaviden dolayı vefat etmiştir. E, doktorlar o dönemde şeker hastalığını bilmiyor değerli dostlar. Bilmediği için de kendisine eklem ağrılarından dolayı beyin romatizması teşhisi konuluyor. Ve kendisine deniliyor ki doktorlar tarafından işte meyveye, hoşaf iç. Ömer Seyfettin de tavsiyelere uyuyor. Her hastane çıkışında bol bol meyve yiyor ve hoşaf içiyor ve tabii ki sonuç şeker koması, vefat ediyor. Yapılan otopside kendisinin şeker hastası olduğu ne yazık ki tespit ediliyor. Çok hazin bir durum. Gencecik yaşta vefat eden Ömer Seyfettin'i dostları, ablası Halit Fahri Ozansoy, Celal Sahir Erozan, Yusuf Ziya Ortaç gibi birçok edebiyatçı güzel bir tören yapıyorlar. Hüzünlü bir şekilde edebi söylemlerin içerisinde kendisine yapılan törenle Mahmut Baba mezarlığına defnediliyor Ömer Seyfettin'in e, cenazesi. Ne yazık ki e, bazı dergilerde veya sosyal medya hesaplarında Ömer Seyfettin'in cenazesinin kadavra olarak kullanıldığı söyleniyor. Kellesinin vücudundan ayrıldığı söyleniyor. Bu bilgiler yanlış arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Otopsi için evet e, beyin e, kafatası açılıyor, işlem yapılıyor ama kellesi vücudundan ayrılmıyor arkadaşlar. Sırf otopsi için bedeni yarılıyor. Bu yanlış anlaşmalardan dolayı da ne yazık ki edebiyat öğretmenleri de bu bilgiyi öğrencilere verebiliyor. Bir diğer mevzu ise Ömer Seyfettin sahip çıkılmamış, yalnız ölmüş. Bundan dolayı da hastanede tıbbi öğrencinin önünde kadavra olarak kullanılmış algısı var. Bu da doğru değil. Çünkü Ömer Seyfettin vefat ederken yanında ablası var.
Ömer Seyfettin e, ne yazık ki e, bu şekilde e, Mahmut Baba mezarlığına defnediliyor ama aradan on dokuz yıl sonra diyorlar ki oraya biz garaj yapacağız diyor belediye veya yol geçecek deniliyor. Ömer Seyfettin'in vücudunu, kemiklerini alıyorlar. Zincirlikuyu Asri Mezarlığı'na tekrar defnediyorlar. E, mübareğin ne yazık ki cenazesini bile rahat bırakmıyorlar. Ömer Seyfettin'in otopsi e, fotoğrafı yayınlandıktan sonra insanlar o otopsi fotoğrafına bakarak e, böyle bir yargıya varıyor. Yani kadavra olarak kullanıldığını söylüyorlar ve bunu e, haberlerde ne yazık ki bu şekilde verdiklerinden dolayı da günümüze kadar Ömer Seyfettin'in e, bedeniyle alakalı, cenazesiyle alakalı böyle yanlış anlaşılmaya sebep olacak bir anlatım ortaya çıkıyor. Evet, doğrusu şu arkadaşlar, özetleyecek olursak Ömer Seyfettin yalnız ölmemiştir. Yanında dostları, arkadaşları, akrabaları vardır. Hatta e, yanında Ali Canip Yöntem vardır. Ali Canip Yöntem onu hastaneye getirir götürür. Ali Canip Yöntem Genç Kalemler Dergisi'nden arkadaşıdır Ömer Seyfettin'in. Birlikte hastaneye gider gelirler. Son gün vefat ettiği gün Ali Canip Yöntem yorgun olduğu için evinde dinlenir. Yani yalnız ölmemiştir. Ömer Seyfettin'in cenazesi kadavra olarak kullanılmamıştır. Evet, otopsi olarak yapılmıştır ama ve lakin kadavra değildir. E, ve e, piyasada dolaşan, sosyal medyada veya Google'da dolaşan fotoğrafta Ömer Seyfettin'in otopsi fotoğrafıdır. Kadavra fotoğrafı değildir. E, değerli dostlar, bu yanlış bilgiyi düzeltmek istiyorum. Ama ne yazık ki doktorların koyduğu teşhis yanlış teşhis. Şeker hastalığından dolayı komaya giriyor. Kendisi romatizmal hasta değildir ve şeker hastalığından dolayı vefat ediyor. Evet, hazin bir durum. Değerli dostlar, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun, bildirimleri açın ve bu tür videoları dostlarınızla paylaşırsanız çok çok sevinirim. Görüşmek üzere.